Selamün aleyküm arkadaşlar. Gene damızlık kümesimize geldik tekrardan. Gene salmamızı aldık. beş tane Bursa'mız var arkadaşlar. Bunları koy, alacağız. Ve bakalım yavrumuz var mı kümese? Yavru durumu ne? Şu an tüy zamanı ama gene de yavru gördüm yani. Birkaç yerde var yani. Bunları inceleyeceğiz. Bir de şu an son yavrular. Bundan sonra ayırmayı düşünüyorum. Ya da bir tık daha alabilirsem. Hava şartlarına belli. Ondan sonra dişi erkek ayıracağım. Bir daha da yavru almayı istemiyorum. Bakalım. Salmamızı aldık. İçeri doğru yol alalım. Gir içeri oğlum. Gir gir gir. Kaçarsın evin yolunu bulamaz. Bir de seninle uğraşırız. Arkadaşlar Bursa'yı görüyoruz. bir, iki, üç. Köşede var dört. Bir tane daha olacak değil mi? Ha, bir tane de burada var beş. Bu arkadaşlar kırmızı hafif göz nezlesi var da ilaç kullandım. Geçmek üzere. Hafif olmuş. bir. Arkadaşlar bakın şu kara da güzel. Hiç elif melif yok arkadaşlar. Bu da güzel. iki etti. Hoppala. üç. Bu da sarı olacakmış. Vazgeçmiş. Kırmızı olmuş. Maşallah diyelim. Hop çıkma. Delikanlı. Burada da sarı var arkadaşlar. Sarı takımların yavrusu. Bir tane de yukarıda var sarımız. dört etti. Beşinci de geç bakalım burada. Beşinci de bu arkadaşlar. Bu da acayip bir renk çıkmış ama hoppala kaçtı. Beş tane arkadaşlar. Şimdi bunlar burada kalsın bakalım. Bir de kümesin son durumuna bakalım. Arkadaşlar beyazlarımızın yumurtası boş çıkmıştı. Ben de posta koydum. Postalarım güzel bir postalarım. Maşallah diyelim. Bir tane kardeşi burada. Bir tane de burada arkadaşlar.
Maşallah. Bunlar da bir iki haftaya yukarı alırız herhalde. Onun dışında beyazımızın altında yavrular var. Ne var? Bursa var arkadaşlar. Yine Bursa koyduk. Burada da var yeni çıkan cücüklerimiz. Maşallah diyelim. Bunda biri Bursa. Maşallah diyelim inşallah. Şu burada da var arkadaşlar. Bu delikanlının da yeni yavruları çıkmıştı. Bunlar da baska. Bir de burada var. Aynı şekilde. Bunlar hep yeni çıkmış arkadaşlar. Yeni Maya'da zaten. Burada da bir arkadaşımız var. Bunun da iki yavrusu var. Onun dışında burada yavru yok. Ondan sonra beyaz yavruyu da çıkaralım mı? Bunu da çıkaralım. Delikanlıyı. Bunu da yukarı atalım. Mardin kümesine. Yoksa unutuyoruz. Onun dışında burada hiçbir değişiklik yok. Bir de yan kümese geçelim. Burada harbiden çoğalıyorlar. Harbiden çoğalıyorlar. Geçen azalttık, yine çoğalıyorlar arkadaşlar. Bakalım hayır olsun. Bu Sabini kardeş sarı kalemli veriyor devamlı. Çok güzel yavrular veriyor. Bu da sarı belli arkadaşlar. Sarı kalemli. Burada da iki tane Arap'ımız çıktı. Maşallah diyelim. Bu benim yukarıda ayna kuyrukların anne babasının tekrar yavrusu ama bu sefer full ayna kuyruk falan vermemiş. Biraz karıncalı vermiş. Öyle diyeyim. Onun dışında burada cücüğümüz var. İki tane sabini çıkmış bunlar arkadaşlar. Vik vik vik. Arkadaşlar maşallahınızı esirgemeyin inşallah. Vik vik vik. Rahatsız etmeyin beni diyor. Tamam, koydum yani. Arkadaşlar bir takım da burada var. Bu da Nuri çıkmış. Güzel kesmesi mesmesi tek sazı var. Bu da biraz şapkalı çıkmış. Pal baska. Bu sürpriz olmuş. Burada iki tane delikanlı var. Görüyorsunuz. Bunlar da Bursa arkadaşlar. Bu da kara Bursaların yavrusu. Kara Bursalar da nerede? Aa, burada. Bunlar maşallah patır patır geliyor. Burada da iki tane çıkmış. Üç yumurtlamıştı yumurta. Bu da çıkmayacak herhalde. Alırım onu videodan sonra. Burada da Nuri'miz var arkadaşlar.
Gitti. Onun da yavrusu var, Sabini. Bunu Özkan Akgün kardeşim vardı. O yumurta verdi bana. iki tane. Ondan sonra o yumurtanın biri getirirken öldü. Yani çıkmıştı da çık, çıkmış verdi hemen. O da Sinop'a taşınıyordu. Ölmüş yolda. Soğuktan. Ondan sonra getirdiğimizde öldü daha doğrusu. Ondan sonra bir yumurta da bu büyüyor inşallah. Arkadaşlar bu cücük de intihar edecek. <laughs> Bir tane daha Sabini baskamız. Maşallah diyelim. Bu da güzel. Bir tane de burada var. Sabini bol var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada, burada var. Burada var iki tane yavrumuz et. Bunlar da daha belli değil. Burada var iki tane pal baskamız arkadaşlar. Hoppala. Bunları alalım. Bunlar da pal büyüyor. Güzel kesmelere falan güzel. Şu an güzel gözüküyor. Birinin gözaltı da belli. Saz söz yok bunlarda arkadaşlar. Bunlar da böyle devam etsin. Bakalım. Maşallah maşallah bir takım da burada büyüyor. <laughs> Bunlar da ayrı. Sabini kula bol bol arkadaşlar. Maşallah. Sevdiğim renkler açık biraz. Daha açığı da olabilir. Bunun yerine bir üst kat komşuya çıkıyoruz. Bir üst kat komşuda da ya miski. Miskiye benziyor arkadaşlar. Miskiye benziyor. Bu da güzel, hatasız. Arkadaşlar bir takım daha burada var Sabini. Görün. Sabini bol. Maşallah. Başka da yavrumuz yok. Bir tane burada varmış bak. Son yavruyu kaçırdım. Kırmızı, bu da yere atlamış arkadaşlar. Bu da fena değil. Onun dışında yavrumuz yok arkadaşlar. Bunlar böyle. Tüy de çoğu da. Kümes de temizliği gelmiş. Burayı bir temizleyelim arkadaşlar. Tüy de diye fazla ellemedim. Tüyleri habire hürübüz dedik ama ihtiyaç var yani. Ne diyelim, Allah'tan hayırlısı arkadaşlar. Şimdi ha bir yavru unuttum arkadaşlar. Durun. Maşallahınızı alalım. Öbür arkadaşlar sarıların yavrusu vardı. Onları unuttum. Görüyorsunuz sarı portakallar. Bunların bir üstleri de yan tarafta. Yeme düştü. Bunları da yana aldım.
Biraz bol bol yem yesinler de yavru geçiş kümesinde ayrı bir geçiş kümesi daha var. Oradalar arkadaşlar. Burayı sarı kırmızı düşünüyorum. Bakalım. Ha böyle sarı çoğaltıyoruz. Kırmızı çoğaltıyoruz. Bakalım hayırlısı. Şimdi ne yapıyoruz? Kuşlarımızı aldık. Yukarı devam ediyoruz. Yukarıda görüşmek üzere. Arkadaşlar Bursalarımız yeni kümesine geldi. Şimdi ben bunları aktarıyorum ve sonra devam ediyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz Bursaların şu güzelliğini de görün. Şimdi arkada iki, dört, beş, dokuz tane var arkadaşlar. Aşağıda da ayrı iki kümes, iki, ayrı bir uçan kümeste de var iki tane. Yani bir beş tane daha gelecek inşallah. Görün. Bursalar. Bursalar çok güzel görsel oldu değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz, buraya Bursa kümesi mi yapalım? Böyle bir düşüncemiz de var da bakalım. Hepsi akkanat akkuyruk Bursa. Şşş. Maşallah bak şunda Elif varmış arkadaşlar, bunu görmedik. Tek birinde Elif var. O da olur arada öyle Elifli. Normalde hiç vermiyor arkadaşlar Elif. Maşallah diyelim. Ne diyelim? Hayırlısı. Rabbime hamdolsun. Doğru yolda olanın Rabbim her zaman yardımcısı olur. Biz de doğru yoldayız. Rabbim de şu güzellikleri bizlere hediyesi inşallah. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla inşallah.